Herkese merhaba. Network Talks on üçüncü bölüm. Samet ben. Bugün yine keyifli bir konu ve konukla beraber olacağım. Bugün e, yeni nesil proje yönetimlerini konuşacağız. Agile proje yönetimlerini, Agile metodolojisini konuşacağız. Agile'ın kendisinin çok geniş bir konu olduğunun farkındayım. Fakat bir en azından tartışmaya giriş yapmak adına e, bu podcast'in faydalı olacağını düşünüyorum. Ajandaya e, daha sonra değineceğim ama öncelikle bir e, konuğumdan bahsetmek istiyorum. Bugün Merve Kınacı ile beraberiz. E, Merve, hoş geldin Network Talks'a.
Hoş bulduk Sametciğim.
Evet Merve, bizim slogan belli, kendini kendin tanıt. Buyur, <laughs> kendini tanıt. Kimle yapıyoruz bugün podcast'i?
Tamamdır. Ee, öncelikle beni davet ettiği için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ben Merve Kınacı. Ee, aslında birazcık akademik kariyerimden <laughs> bahsetmek gerekirse e, bilgisayar mühendisliği okudum. Daha sonra endüstri mühendisliği çift anadal yaptım. E, mühendislik yönetimiyle de yüksek lisansımı bitirdikten sonra e, yaklaşık bir altı yıldır proje yöneticisi olarak çalışıyorum. E, hem P M P hem de Scrum Master sertifikalarım var. E, dolayısıyla bugün geleneksel proje yönetimiyle aslında Agile arasındaki farklardan ve benzerliklerden birazcık bahsetmeye çalışacağım.
Aa, süper Merve, çok kendini hızlı tanıttın ama bu mütevaziliğinle ilgili olduğunu e, biliyorum. E, izin verirsen ben birkaç şeyi de açayım. Senin gerçekten hem geleneksel tarafta hem yeni nesil proje e, yönetim tarafında e, aktif rol aldığını e, biliyorum. Dolayısıyla e, bugün doğru isimle e, yapacağız. Yani en azından dinleyenler açısından bunun garantisini verebilirim. E, peki.
Teşekkür ederim.
Şimdi e, ya bazı şeyleri tanımlamak gerçekten üzerine konuşmaktan daha zor. E, fakat ben Agile'ın böyle bir tanımlamaya e, ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani yayınımız açısından da ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. E, Agile'ı bir kısaca nasıl tanımlarız Merve? Yani yayına başlamak açısından doğru soru noktası olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Yani Agile ya da aslında Türkçe karşılığıyla çeviklik bir felsefe. Yani benim en çok karşılaştığım şey hani Agile sadece bir sistem olarak algılanıyor. Ancak Agile bir sistem değil, kendine ait bir manifestosu olan aslında bir felsefe. Yani bu felsefenin de bir çıkışından bahsetmek gerekirse kısaca iki bin bir yılında aslında on yedi tane yazılım, yani geliştirme gurusu olarak tabir edebileceğimiz bir grup insanın bu yazılım geliştirme projelerinde üretkenliği nasıl arttırabiliriz diye beyin fırtınası yapmak amacıyla iki gün bir araya geliyorlar. Aslında bu iki günlük beyin fırtınası sonucunda e, yaklaşık dört maddelik bir manifesto yayınlıyorlar. Bu manifestoda, yani bu iki bin bir yılından bu yıla kadar yaklaşık on dokuz yıllık süreçte yazılım projelerinde elde edilen başarının artması için bir yön gösterici akım haline dönüştü.
Kısaca aslında Agile'in çıkışını bu şekilde e, anlatabilirim diye düşünüyorum.
Merve, o dört tane manifestoda e, detayına gireceğiz ama yani manifestonun bütününe değil.
Hı hı.
Zaten manifestoya ulaşmak da çok zor değil. Yani Google üzerinde kısa bir araştırmayla ulaşılabilir ama e, ya o öne çıkan dört şeyi e, ne görüyorsun?
Evet.
Ona dair e, bir, biraz bilgi versene. Bir sonraki soruya geçiş anlamında e, altyapımız olsun.
Ee, Samet'ciğim aslında yani geleneksel proje yönetiminde olan mesela süreç ve araçlara daha çok önem verilirdi. Ama bu dört e, maddelik manifestoda aslında bireylere ve bireyler arasındaki etkileşime önem veriliyor.
Hı hı.
Yani sen diyor ki kapsamlı bir dokümantasyon yapma, bunun yerine çalışan bir yazılım, çalışan bir parça, bir yani bir prototip üret. Sözleşmeyle e, işte yine dokümantasyona çok fazla zaman kaybetmek yerine müşteriyle konuş, müşteriyle etkileşim sağla. Bir plandan ziyade aslında bir değişime odaklan. Yani manifestonun genel e, kapsamını bu şekilde özetleyebiliriz.
Süper. Buraya birazcık daha e, gireceğiz, detaylandıracağız. Aslında biraz e, hani böyle tüyosunu da vermiş gibi oldun ama e, sanırım hani bu soruyu en azından bu noktada sorabilirim.
Hı hı.
Yani bizi, daha doğrusu hani bu on yedi e, yazılımcı bir araya gelip bir manifesto yayınlıyor ve ihtiyaçları az önce tarif ettiğin gibi tarifliyor.
Hı hı.
E, peki bizi Agile'a götüren süreç ne oldu? Yani geleneksel proje yönetimi neyi yapamadı da e, böyle bir e, arayışa gidildi ve bu arayış bu kadar karşılığını buldu?
Yani aslında en temelde bu çevik proje yönetim modelinin asıl amacı başarısızlığı azaltmak, yani verimliliği arttırmak ve sorunu en sonra görmek yerine aslında küçük küçük parçalar halinde ilerleyerek eğer bir sorun varsa bunu en baştan görmek ve buna göre aksiyon almak. Yani Agile'in bize söylediği küçük iterasyonlar halinde nihai hedefe ilerlerken sonuçları aşamalı halinde gör. Bir nevi aslında büyük bir lokma yutmak yerine küçük lokmalar halinde yemeği ye, sindir ve ona göre aksiyon al diyor bize.
Ee, süper. Ee, peki yani geleneksel proje yönetimi bunu yapamıyor muydu? Yani de, te-, temel şey ne oldu? Peki fark ne oldu? Yani gelen, geleneksel proje yönetiminde?
Yani bu Agile dönüşümün bu kadar yaygınlaştırılmasını e, şunu aldım. Yani en başında bunun sürdürülebilirlik geliyor. Çünkü günümüzde şirketler bu Agile dönüşüm çalışmalarına girmelerindeki en büyük motivasyon bence sürdürülebilirliği sağlamak. Yani şirketlerin hayat süreleri kısaldı. Baktığımız zaman geçtiğimiz on senede en büyük şirketler tablosu <laughs> neredeyse tamamen değişti. Milyonlarca dolar değerindeki yani global devlerin hızlıca yok olduğuna şahitlik ediyoruz. Bu kadar hızlı değişen bir pazarda ayakta kalabilmek için hızlı cevap verebilmek gerekli. Ee, yani dolayısıyla birçok şirketin bu kadar cesurca bu agile e, dönüşüme ayak uydurmaları nedeni de e, bir nevi sürdürülebilirliklerini sağlamak amacıyla olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü geleneksel e, proje yönetiminde kapsamı net işlerde başarılı olunabiliyor. Ama bu kadar dinamikleri hızlı değişen bir ortama şu an artık geleneksel proje yönetiminin cevap verebildiğini pek düşünmüyorum açıkçası.
Ee, şey Merve, bu hani az önce hızlı değişen süreçlere adapte e, olma hikayesinden bahsettim. Bu daha önceki geleneksel proje yönetiminde sanırım hani senin o parçalara bölme ve hızlı olmayı da ben şöyle anlıyorum. Örneğin bir iş biriminden bir proje geldiği zaman e, X projesini istiyorum diyor ve bir, bir zaman e, da anlaşılıyor.
Hı hı.
İşte bir yıl sonra ya da altı ay sonra. Şimdi iş birimi altı ay burada ne olup bittiğine dair genel anlamda çok fazla bir bilgisi olmuyor.
Bir fikri olmuyor.
Değil mi? Geleneksel şeyde. E, ve altı ay sonrasında da ortaya bir şey çıkıyor. Şimdi o, o şey istediği şeyse e, bir problem yok ya da istediği şey güncelliğini yitirmiş olabiliyor ya da gelen şey istediği şey olmayıp tekrar başa dönmek olayı tamamen kaotik bir e, hale dönüştürmeye başlıyor. E, fakat bu Agile süreçlerde ve senin o parçalı bölme hikayesinde aslında o iş biriminin kendisi bu işin her aşamasında, hatta işin kendisinin içerisinde e, olayı gören ve yol alındığını e, gözlemleyen tarafta yer alıyor değil mi?
Hı hı.
Yani aslında o çevikliğin e, şeyi buradan geliyor diye anlıyorum.
Kesinlikle Samet'ciğim. Yani aslında geleneksel proje yönteminde, yani senin kapsamın çok netse, dinamikleri, e, yani eğer müşteri gereksinimleri iyi anlatmışsa, müşteri gereksinimleri değişmeyecekse, teknoloji güncel ve sabit kalacaksa aslında geleneksel proje yöntemi ideal. Ama şu an içinde bulunduğumuz ortam pek buna el vermediği için yani hiçbir şeyin sen bir ay bile stabil kalacağını öngörmüyorsun.
Peki.
Yani mesela geleneksel proje modelinde proje tamamlandık, tümüyle tamamlandıktan sonra genelde kullanıcıya çıkıyor.
Hı hı.
Ama mesela çevik süreçte her bir iterasyon sonucunda projenin çalışan parçaları ayrı ayrı test edilebilir ve paydaşlardan geri bildirim alabilir halde sunuluyor.
Süper. Peki, e, şimdi bu e, Agile'in yönetim çeşitlerine ve farklarına dair senin birazcık e, bilgini e, isteyeceğim. Ama öncesinde yanlış biliyor da olabilirim ama yani bu süreçler çok I T ile anılıyor. Yani daha böyle hani yönetsel kısımlara ya da iş birimleri tarafına çok fazla temas etmemiş de olabilir. E, bu, bu genelde bir yazılım projelerinin bir e, metodolojisi mi? Yoksa gerçekten de bir organizasyon ya da çalışma ilişkilerinin hepten değiştiren e, bir metodoloji mi? E, Buna dair ne düşünüyorsun? Kapsamı nedir yani? Bu bir, bir, bir organizasyon içerisindeki bu metodolojinin kapsamı e, nedir?
Evet, aslında e, senin bu sorduğun soru sık sık sanırım akılları meşgul ediyor ama e, Agile bir I T dönüşümü demek değildir kesinlikle. Yani Agile topyekün bir şirketin dönüşümü olarak adlandırabiliriz. Çünkü Agile kavramı sadece I T'nin işi ya da I T'nin kendi işini yönetme şekli olarak bakmak gerçekten çok kısıtlı bir yorum olur. Ee, mesela benim çalıştığım şirkette de insan kaynaklarından tutun eğitim departmanına kadar birçok departman Agile çalışıyor. Ee, tüm şirketin Agile yapıyı anlaması ve mümkün olduğu kadar aslında yüksek seviyede pratik edebilmesi çok önemli. Yani Agile aslında iş yapış tarzının baştan yaratılması olarak bakabiliriz. Ne yapması gerektiğini söyleyen bir yöneticiden çok aslında herhangi bir baskı ya da etki olmaksızın takımın kendi kendine organize olabilir bir şekilde çalışmasından bahsettiğimiz için bunu sırf I T değil, tüm süreçlere, tüm kurumlara uygulanabilir hale getirmesi lazım.
Ha, çok böyle kulağa hoş görünüyor ve iddialı görünüyor. Birazcık mesela bu işin teknik detayına da e, girmek e, istiyorum. Daha sonrasındaki hani sorularda biraz bu hani konuştuğumuz şeyleri somutlayabilme adına. Bu Agile'ın e, aslında bir şemsiye ve bir dizi e, farklı yönetim çeşitleri de bu şemsiye içerisinde e, yer alıyor.
Hı hı.
İşte Scrum gibi, Kanban gibi, e, Design Thinking gibi ya da daha farklı sayabileceğimiz e, metotlar gibi. Bunlar arasındaki e, farklar ne? E, hani hangi ekip, hangi proje, e, hangi Agile proje yönetimini seçiyor, nasıl seçiyor, bunların uygunluğu nasıl belirleniyor gibi ortaya karışık ve en zor olan kısmını e, sorsam sana ne dersin?
<laughs> Şimdi Samet'im, aslında Scrum ve Kanban senin de çok iyi tarif ettiğin gibi Agile şemsiyesinin altında yer alan birer süreç aracı. Yani bunlar bizim aslında belirli ölçüde ne yapmamız gerektiğini söyleyerek daha verimli olmamız için bize yardım ediyorlar. Ama hani şöyle sorular geliyor. Kanban mı daha iyi, Scrum mı daha iyi? Ee, yani bunları kıyaslamak birazcık bana şey gibi geliyor. Hani çatal ve bıçağı birbiriyle kıyaslamak gibi. Hani çatal ve bıçağı yemek yerken neye göre kıyaslarsın? Sonuçta yaptığın işe göre değil mi? Yani bir köfte yiyorsan evet çatalı kullanmak çok daha mantıklıdır ama patatesleri doğramak istiyorsan da bunun için bıçak en iyi araçtır. Yani dolayısıyla senin aslında e, iş yapış şekline hangisine uyduğuna göre bu Agile şemsiyesi altında yer alan e, süreçlerden birini kullanabilirsin. Yani eğer sana mesela iki haftalık ya da dört haftalık planlamayı taahhüt vermen zorsa, iterasyonlar senin için çok şey ifade etmiyorsa, yani senin aslında bugün en acil konu neyse onun için çalışman gerekiyorsa mesela Scrum senin için uygun değil. Kanban'ı seçmen lazım.
Bir dakika dur, çok önemli bir şey söyledin.
Yani,
Bunu e, şey yapalım. Yani iterasyonu yapamayıp e, çok hızlıca çözmen gereken bir case'in varsa Kanban'ı yap geç mi? Böyle mi e, tarifledin? Doğru mu anladım?
yani Kanban'ı yap geç değil. Kanban'ın da sana bazı e, uyman gereken az da olsa kuralı var.
Hı hı.
Ee, ama hangisine uygun olduğunu evet senin seçmen lazım. Yani mesela Scrum, Kanban'a göre biraz daha kuralcı. Yani sana belli roller söylüyor. Senin üç tane rolün olması lazım. Yani Scrum Master, işte Product Owner ve Development Team. Ama Kanban'da mesela böyle bir şey yok. Bunun ayrımına girmene gerek yok. Scrum daha seni e, nasıl denir? Daha toplantılarla aslında e, belli periyotlarla toplanmaya teşvik ediyor. Ama Kanban'da mesela böyle bir şey de yok. Kanban sana diyor ki akışını gör, görselleştir ve mevcutta yapacağın o work in progress, yani seçeceğin iş limitini belirle ve yoluna devam et diyor aslında. Ama burada şöyle bir şey de var, yani e, ihtiyacın olduğu sürece araçları birleştirebilirsin de. Yani birçok Kanban takımı mesela günlük toplantılar, yani daily Scrum'ı yaparken bazı Scrum takımları da bu kuyrukta bekleyen iş sayısını limitliyor. Yani aslında bu da Kanban'ın bir pratiği. Dolayısıyla senin için hangisi uygunsa ona karar verip o şekilde ilerlemelisin. Yani şöyle bir hap yok. Evet, sen Scrum'a uygunsun, hap bunu iç ve <laughs> bundan sonra her şey mükemmel olacak diye bir şey yok.
Evet, kesinlikle çok iyi tarif ettin. Ya esas olan o aslında manifestoda tarif edilen e, hani o dört tane e, şey saydın ya ilk başta.
Hı hı.
Yani sanırım bunlara e, sadık kaldığın sürece e, bulduğun metodolojinin e, şirketinle, gruplarınla, yani çalıştığın gruplarınla, iş akışınla e, uyumlu e, olması esas. Yani bu işin böyle bir hap gibi e, uygulanabilir, tutulabilir bir tarafı da yok anladığım. Yani diyelim ki sen e, Scrum'ı seçtin ya da Kanban'ı seçtin. Yani bir şirkette uygulanan Kanban yöntemiyle başka bir şirketteki Kanban yönteminin e, aynı olması gerekmiyor. Aslında teorik olarak aynı olmaması da gerekiyor.
Aynı olması gerekmiyor.
Aynı şirket değilse.
Ay, evet. Kesinlikle öyle. Zaten bu Agile şemsiyesinin altında bulunan tüm süreçler aslında sana deneyselliğin önemini vurguluyor. Yani sen bir şeyleri deneyip bulacaksın. Yani mesela Scrum diyor ki takımda bir sprinte alınacak iş miktarını belirlemelisin diyor. E tamam da yani takıma takım bir sprinte ne kadar iş almalı? Bunu sana hiç kimse söyleyemez. Bunu sen deneyimleyip kendin karar vermelisin. Kanban'da diyor ki çalışan işleri sınırlamalısın. Ama sınırın ne olacak? Bunu da söylemiyorsan kendi takımına göre bunu deneyimleyerek senin için en uygun olanı, en uygun olanı bulacaksın. Yani burada deneyimlemek çok önemli.
Kesinlikle. Ya bu bu mesela deneyimlemekle e, ilgili de olabildiğini düşündüğüm mesela en fazla bu konuda yazılan şeyleri okuduğumda benim aklımda kalan şu, e, yapılan hatalar açısından söylüyorum. Yani teşhis konulmadan mesela tedavi uygulanma denilen yorum var ya hani şeyde e, halk diline de geçmiş bir tıp şeyi.
Evet.
E, birazcık da öyle gibi geliyor. Yani hani sen teşhisi koymadan e, tedaviyi uygularsam bu iş başarısız olacak. Yani, e, hani motobot, e, oradaki o işte ne bileyim işte Scrum açısından söyleyecek olursak işte, e, Scrum'ın temel unsurlarını koydum, düzenli toplantılarını yapıyorum, şunu yapıyorum, şuna uymam lazım.
Hı hı.
E, ama şey ne? E, tamam tedavi bu, teşhis ne? Şimdi teşhisi kimse konuşmamış.
Teşhis ne?
Teşhis konusunda kimse mutabık değil. E, bir şeyin tedavisini uyguluyorsun ve sonuç bekliyorsun. Ya bu, bu, bu da sanırım herhalde en fazla yapılan hatalardan biri olarak yorumlanmış.
Yanlışlardan biri, evet. Yani çeviklik aslında sadece bu takımların bazı pratikleri hayata geçirmesiyle elde edilebilecek bir olgu değil. Yani sen dönüşüme başladığın zaman çalışmaları tek seviyede değil, yani ta- takım seviyesinde bırakmaman lazım. Burada özellikle yöneticilere bence büyük rol düşüyor. Yani yöneticilerin davranışlarıyla bu değişime liderlik etmeleri gerçekten çok önemli. Yani bu agile dönüşüm yapılan firmalarda hep C-level e, desteğin çok önemli olduğu vurgulanıyor. Çünkü aslında Agile'da hiyerarşi ortamının tamamen ortadan kaldırıldığı bir şeyi sana sunuyor. Hiyerarşi yok. Takım üyelerinin hepsi birbirine denk. Kimse kimseye ne yapacağını söyleyemez diyor. Yani bu algı
Sadece geleneksel proje yönetimi değil, geleneksel yönetim tarzı da değişiyor aslında.
kesinlikle öyle. Dolayısıyla eğer üstteki mantalite değişmezse yine birileri takıma sen bunu yap, sen bunu yapma derse yine aslında yani Agile'a geçmenin hiçbir anlamı yok. Dolayısıyla değişimin en baştan olması çok önemli.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum Merve bu yorumuna. Bir de mesela e, bu en son ondan önceki mi olabilir bu Harvard Business Review'un e, yaptığı mesela hani yine bir şirket içerisinde başarısız olma e, nedenleri incelendiğinde ekiplerin neden e, agile sorusuna verdikleri cevaplar arasındaki e, farktan kaynaklandığı söyleniyor. Mesela bu da çok önemli. Yani X ekibinin neden agile uyguladığı yaklaşımıyla Y ekibi arasında ciddi açı varsa bir organizasyon içerisinde bu da bir başarısızlık yoluna götürecek şeylerden biri, sebeplerden biri olarak yorumlanıyor. Bu da ilginç, ilginç gelmişti.
Evet.
Dolayısıyla o tepedeki o C seviyenin e, desteği bu açıdan da önemli diye düşünüyorum. Bir, birazcık daha seni şeye sokayım Merve. Sen aynı zamanda Scrum Master'sın. Bununla ilgili sertifikalarını aldın.
Hı hı.
Bu Scrum'ı biraz teknik anlamda ya da Kanban'ı biraz teknik anlamda e, da bilgi versene. Yani nedir, bileşenleri nedir, nasıl oluşuyor?
Tamam, tabii ki. Ee, hemen şöyle özetleyeyim. Aslında Scrum'da bize üç tane rol, üç eser ve beş tane etkinlik. Diyor ki sen diyor üç tane rolün olmak lazım sen Scrum yapıyorsan eğer. Yani senin Product Owner'ın olmaz, Scrum Master'ın e, ve Development Team olur. Ben <laughs> Scrum yapıyorum diyemezsin diyor. Scrum Master, Product Owner ve Development Team. Burada aslında Product Owner dediğimiz işin doğru yapılmasından sorumlu.
Aslında proje yöneticisi e, görevini mi görüyor? Geleneksel anlamdaki karşılığı açısından soruyorum.
Ee, aslında görmüyor.
Hı hı.
Yani e, Scrum'da proje yöneticisi yok. Kimse kimseye sen bunu yapıyorsun, ben bunu yapıyorum deme hakkı yok.
Hı hı.
Tüm takım bireyleri self-organized deniyor. Yani aslında herkes kendi yapacağı işi kendi seçiyor. Şöyle anlatayım. Şimdi Product Owner aslında bizim iş birimi olarak düşünebilirsin. İşin doğru ürünün yapılmasını. Yani atıyorum ben bir web sitesi istiyorum ve önceliklerini belirliyorum. İşi önceliklendiren olarak algılayabiliriz aslında.
Hı hı.
Product Owner tarafından iş önceliklendiriliyor.
Hı hı.
Development Team tarafından iş yapılıyor. Scrum Master da yani bu takımın Scrum'a uygun gidip gitmediğini, önünde bir engel var mı yok mu, engel varsa bunu nasıl ortadan kaldırabilirim diye aslında müdahale eden kişi olarak algılayabiliriz. Birazcık etkinliklerinden bahsetmek gerekirse bir sprint planning toplantımız var. Bu sprint planning toplantımızın ilk girdisi aslında bizim bir product backlog'umuz var. Product Backlog'da bu Product Owner tarafından önceliklendirilmiş iş, iş listesi olarak algılayabiliriz. Sprint Planning toplantısında Scrum takımı, yani bu Development Team dediğimiz ekip, Product Owner'ın önceliklendirdiği bu Product Backlog'tan kendi yapacakları işleri kendilerine çekiyorlar. Burada Product Owner'ın sen şu işi de al, şu işi de al, e, üzerine çok az iş aldım, bunu da al deme hakkı yok. Yani burada takı, tamamen tüm sorumluluk takımda. Takım Product Backlog'tan e, yapılacakları seçti, Sprint Backlog aldı ve bundan sonra aslında sprint koşulmaya başlanıyor. Bu sprint de belirli bir zaman aralığında, yani bunu iki hafta ya da dört hafta genellikle bu şekilde seçiliyor. E, takım yalnız sprint koşarken her gün bir on beş dakika daily Scrum dediğimiz şeyi yapıyor. Bu daily Scrum'da da dün ben ne yaptım, bugün ne yapacağım, önümde engel var mı, bunları tartışıyorlar. Dolayısıyla geleneksel proje yönetiminde yaşanan bu iletişim sorunlarının önüne geçilmiş oluyor. Yani aslında takım üyeleri çalışıyor ama birbirinin arasındaki iletişimden çoğu zaman haberi olmuyordu geleneksel yöntemde. Ee, bu daily Scrum'la bunun önüne geçilmiş oluyor.
Peki Merve, bir şey soracağım. E, tam bu noktada.
Hı.
E, yani çok güzel özetledim bu arada. Mesela geleneksel proje yönetiminde sen çok daha iyi biliyorsun. Aynı zamanda P M P'sin. E, bu, mesela bir projenin başarılı olması için işte bazı temel işte kriterler var. Nedir? İşte bu ne bileyim zaman kriteri olabilir ya da mali kriteri olabilir.
Hı hı.
Yani ortaya bir ürün de çıkmış olsa, e, belirtilen zamanda yapılmamışsa, ürün çok güzel de olsa aslında başarısız bir proje ya da mali olarak, e, hesaplanandan daha farklı bir tabloyla tamamlanmışsa yine başarısız bir proje.
Kesinlikle.
Şimdi hani, e, Scrum açısından söyleyeyim, Agile açısından, Agile'ın tüm yöntemleri açısından değil ama yani Scrum'ın, e, bu sürecinde bir projeyi başarılı ya da başarısızlık ölçütü neye göre belirleniyor?
Evet.
Yani sprintlere göre mi belirleniyor? Yani ne olunca bir Scrum projesi başarılı ya da başarısız oluyor?
Ee, bazı Scrum ölçümleme, ölçümleme metotları mevcut. Yani mesela burn down chart, işte sprint'e alınan ve tamamlanan iş oranları, P B I gibi çeşitli ölçüm araçları yaygın olarak kullanılıyor.
E, ancak sadece bunlar aslında birer araç ve aslında çok da anlam yüklememek lazım bence. E, bence en an-, en anlamlı metrik motivasyon olarak görüyorum ben Agile'da. Yani Agile olarak yürütülen bir projenin başarısını ölçerken ekibin motivasyonu yüksekse, yaptıkları işten zevk alıyorlarsa bence bu başarı, e, projeyi başarılı olarak sınıflandırabiliriz diye düşünüyorum.
Okey, süper. Ee, bu, bu peki mesela Kanban'da e, böyle bir e, şey yaptığımızda yine yani aslında genel bir şey söyledim. Kanban'a da uyarlanabilir ama ya Kanban'da mesela bir e, ekibin işlerinin iyi gittiği, başarılı gittiğini nasıl ölçümleyebiliyoruz, ölçüyoruz?
Hı hı.
Yani orada belirlenen mesela e, iş sürelerinin zamanında bitmesine göre mi? Yani zaman kavramına göre mi ele alınıyor Kanban'da?
E, aynen, yani Scrum'daki gibi aslında sprint'e ya da e, sprint demeyelim ona. E, yani to do'ya alınan şeylerin e, belirlediğin zamanda yapılıp yapılmamasına göre ölçülebiliyor.
Hı hı.
Orada da zaten aslında ne kadar iş yapabiliyorsan üzerine o kadar iş alıyorsun.
Okey. Okey. Peki e, ilk baştaki şeyleri biraz daha seni geri götürecek olursam, yani hani bu şeylerin çok esnek olduğundan bahsettin. İşte yani bir yerin Scrum, bir yerin Kanban, bir yerin başka bir şey, bir yerin Design Thinking'le yapılabileceğinden ya da bu yapılanların da kendine göre değiştirilebileceğinden bahsettin. Peki bir organizasyon içerisinde yani şirketler kendi organizasyonları içerisinde farklı yöntemleri kullanabiliyorlar mı? Bunlar kendi içerisinde de ilişki içerisine daha sonradan sokulup bir ne bileyim döngü yaratılabiliyor mu?
Hmm, kesinlikle Samet'ciğim. Yani birçok firmada görüyoruz. Bir taraf Scrum uygularken bir taraf Kanban, hatta bir taraf da geleneksel proje yönetimi yapıyor. Ee, yani burada birazcık hizalamak çok önemli. Ee, hizalamak dediğimizde burada gerçekten e, product owner'lara özellikle çok iş düşüyor. Bunu hizalamak için aslında çeşitli işte Spotify modeli olsun. Yani çeşit çeşit modeller de çıkıyor. Ee, dediğim gibi ama yani burada deneysellik çok önemli ve şirketler e, ne kadar fazla kombinasyonla uğraşırsa e, bunu deneyimleyip çözümlemek de bir o kadar zor oluyor.
Peki mesela bunu uygularken, daha doğrusu deneyimlerken, yani aslına bakarsan bu genelde böyle kaosa yakın ya da hani zorlu noktaları daha kolaylaştırma adına yani motivasyonuyla yapılıyor ya bu çevik yöntemler.
Hı hı.
E, bunu mesela bir yerde yaygınlaştıracağız diyelim. İşte ne bileyim işte C seviyesindeki yöneticiler destekliyor. Sen kabaca belirliyorsun. İşte örnek ekipler, örnek gruplar falan seçiliyor.
Ya kolay yerlerden mi başlamak lazım ya da gerçekten de senin hani o teşhis tedavi e, denkleminde te- teşhisi koyduğun zor bile olsa yerden mi başlamak lazım? Yani bu işin başlangıcı e, nere olması lazım? Yani burada mesela şunu anlatmak istiyorum. Daha doğrusu anlamak istiyorum. Yani başarısızlık çok önemli değil diye düşünüyorum. Yani bir bir yerde yaptığında başarısız olsa aman yandım bittim başarısızlık duygusuyla mı hareket edeceğim? Onun için mesela başlarken korunaklı ve kesin başarılı olacağım birimlerde, ekiplerde mi bunu yapmam lazım? Yani şirketler açısından başlangıç şeyini anlamak istiyorum.
Yani genellikle şirketler aslında birazcık küçük küçük başlayıp ondan sonra yaygınlaştırıyorlar. Yani bunun nedeni de e, ekibin demotive olmaması. Yani demotive olmasının önüne geçmek için birazcık. Ama tabii ki başarısızlık olacak. Başarısızlıktan ders çıkararak birazcık deneyimleyerek kendi yolumuzu bulacağız. Çünkü en başta da söylediğimiz gibi yani bunun bir hapı yok. Evet, ben şu an Agile'e geçtim, artık Agile oldum e, deyince iş bitmiyor. Sürekli kendini yenilemen, sürekli e, takımın ihtiyaçlarına göre aslında şekillenmen gerekiyor. Ama dediğim gibi firmalar genellikle en başta bir iki ekibiyle başlayıp buradaki çıktıları alıp diğer ekiplere de bak biz bunu yaptık ve buradan buraya geldik e, durumunu gösterdikten sonra sanırım yaygınlaştırması birazcık daha kolay oluyor.
Kesinlikle cesaretlendirme anlamında bir e, kaynak ekibin olması anlamlı anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki, şimdi Merveciğim bu e, Agile ile ilgili yavaştan hani sonlara doğru e, gelelim. Hani daha detaylandırılacak bir dizi e, konusu var bu Agile şemsiyesinin.
Hı hı.
Fakat yani artık bu Agile e, yani karşımıza, yani şöyle söyleyeyim, hani abartarak söyleyeyim. Gözüme bir sensör, kulağıma bir sensör koysa mesela en fazla e, hangi kelimeleri görüyor, duyuyor, run böyle en fazla top beş listesi çıksa herhalde Agile bunun başında gelecek. Yani iş başvurularında Agile var, ne bileyim işte her şeyde çıkıyor bu karşımıza.
Kesinlikle.
E, ve, ve aslında I T profesyonellerinden de, ki sadece I T profesyonelleri değil, e, genel olarak beklenen bir yetenek haline geldi. Sen bu konularda sertifikaların olduğu için de söylüyorum. Yani bu konuda kendini geliştirmek isteyenlere e, ne gibi e, önerilerde bulunabilirsin? Nereden başlamak lazım buna benzer şeyler? Yani illa şirketin içindeki bir dönüşümü bekleyip o dönüşümün bir parçası olunca mı öğreniliyor bu işler? Biraz şey versene. Yani hani bizi dinleyen genelde network e, temelli kişiler oluyor ama daha farklı disiplinler de dinliyor. E, genelde e, bu, bu kişilerin de e, bir vade sonra e, Agile döngüsü içerisinde yer alacaklar. Nereden başlamak gerektiği sanırım merak edilen sorulardan biri.
Hı hı.
Ee, yani ne kadar hani eğitim alırsan al, ne kadar okuyup yazarsan yap, e, işin içinde olmak gerçekten çok farklı. Yani sonuçta her ikisinin de, yani bu Agile şemsiyesinin altında Kanban ya da Scrum, neyi denersen dene, bunun deneysel olduğunu unutmamak lazım. Yani deneyimleyerek takım için ve aslında senin için en iyisini bulman gerekli. Ee, şöyle Agile olduk artık demek de zor. Yani şirket içerisinde sürekli yeni yöntemler tecrübe ederek takım için en iyisini bulmaya çalışman lazım. Ee, bunun dışında neden değişmek istediğini, hedeflerinin ne olduğunu ve insanların bundan nasıl etkileneceğini açık bir iletişimle ortaya koyman şart. Yani büyük çaplı değişimleri aslında küçük parçalar halinde gerçekleştirmek üzere bir plan yapıp planların da kesinlikle değişebileceğinin bilincinde olarak ilerlemek lazım. Yani acele etmeden deneyip iyileştirerek bir dönüşüm yolculuğunda ilerlemek lazım diye düşünüyorum.
Peki, süper. Teşekkürler bilgiler için. Bu arada e, böyle faydalı linkler ya da hani başka linklerin varsa podcast'in genelde altında koyuyorum. Hani yayın sonrasında senden bu şeyleri talep edebilirim, isteyebilirim.
Hı hı, tabii ki. Tamamdır. Bir iki tane var, ileteceğim. <laughs>
Tamam, peki. Peki Merve, katıldığın için teşekkürler. Bence başlangıç için güzel bir e, tartışma yayını oldu.
Teşekkür ederim Sametciğim.
Evet, Network Talks on üçüncü bölümün e, sonuna geldik. Bir sonraki e, yayında görüşmek üzere.